Merhaba arkadaşlar, öncelikle online internet adresine, online iddaa platformumuza daha doğrusu hoş geldiniz. Ee, sitemizin adresi YouTube'un yorum kısmında yazmaktadır. Burada sadece ziyaretçilerimizin gerçek bilgiye ulaşması için kurulmuş olan bir tanıtım sitesidir. Herhangi bir siteyi tanıtmıyoruz. Site ismi özellikle telif hakkı almamak için. Burada kategori bölümünden bütün sitelere bakabilirsiniz yer alan. Mesela bir site inceleyelim sizlerle beraber. Justinbet'e bakalım. Ee, bu site Mezora tarafından işletilmiş. on yılı aşkın bir tecrübeye sahip bir site. Burada kısa yol tuşları var sizler için yaptığımız arkadaşlar. Mesela müşteri kısmına tıkladığım zaman burada size canlı yardım destek kısmı nasıl bilgiler verdiğini burada belirtiyor. Siteye kendinize oylama yapabiliyorsunuz. Yani kısacası justinbet'i online iddaa farkıyla bizimle tanımak için sitemize gerçek bilgilere ulaşabilirsiniz. İyi eğlenceler.